Bir şeyden emin olmam lazım. Kapatıyorum şu an bir dakika sakin. Sıkıntı yok. Hay an... <laughs> Kapatıyorum hepsini. Oğlum niye uçak çiçek şimdi? Dursun elimden olur olmaz. Biri gelirse Tamam şu an kapatması lazım o seslerim Şimdi Arkadaşlar benim hakkında düşündüğünüz şeyi bana önce söyleyin Yavuz ben sana çok sinirliyim Kaç gündür yoksun arıyoruz arıyoruz yoksun Departman tarafından departmana tutuluyordum Benim bana bağlı bir şey değildi Artı olarak bir şeyler bir şeyler olmuş. Ne olmuş? Efecan Arama kararı çıkmış Efecan hakkında. Hapis kararı bir şey bilmiyorum artık tam. Efecan Ben olayı Heh. anlatayım böyle olmayacak. Lina Çaçora ve Bahattin tarafından aranıyordu. Hapiste Uraz'ı ziyarete gittim. Efecan da benimle geldi Kerem'le birlikte sonrasında. Uraz ile Efecan konuştu. Efecan hallederiz abi kaldırırız abi 5 dakika sürer abi falan tarzı konuştu Ardından ben tekrar Uraz'la konuşmaya döndüm Ben sesleri kapattım niye ya Ben konuşmaya ee? tekrar döndüm Bir dakika Bir kontentler lazım Efecan'la mesajlarımda. Olayı eksik anlatmayacağım Direkt şuradan kapattırdım sesi tamam bekle Tamam bir şey yapmamışlar ee, Ben Uraz'la tekrar konuşunda Uraz bana dedi ki, yaptıklarımdan dolayı bana kızma. Ben yapmak zorunda olduğum şeyi yapıyorum. Ben Lina'yı Lina'yı aradım. Böyle böyle olacak. Haberin olsun. Ayağına denk al, kendini koru. Sonrasında Lina'nın yanına gittim. Sen biliyordun değil mi? Wilsoy, bekle, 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 bekle. Willsoy, araya girmeyin bak çok zor anlatmam zaten. Tamam. Willsoy Seltova'da bir otele Lina'yı yerleştirdi. Seltova'da bir otele diyorum. Seltova'da bir odaya. Yerini sadece Liso ve ben biliyoruz. Başka kimse bilmiyor. Lina oraya yerleştirdikten sonra ben yanına gidiyorum. Ben oradayken Şaşöre ve Bahattin aramaya başlıyor Lina'yı. De i̇şte neredesin yardım edeceğiz vesaire falan diye. Yerini sorup duruyorlar. Hiçbir şekilde söylemiyoruz yerini. Yani Lina'nın anlattığına göre Dina ekibine ihanet etmemiş. Bana bunu söylüyor. Ama ihanetten dolayı herkes onu öldürmek için arıyorlar. Ben de gittim Efecan'ı aradım. Efecan'la buluştum. Dedim ki Efecan'a sen benim şu zamana kadar bir tane bile yalanımı görmemişsindir. Bir tane yalan yanlış sözümü görmemişsindir. Şu kadar zamandır tanışıyorsak ve beni tanıyorsan benim şimdi sana yanlış yalan bir şey söylemeyeceğimi bilirsin. Efecan benim sözüme güvendi. Efecan'la biz buluştuk. Dedim ki bu kız bana böyle böyle bir şeyler anlatıyor. Hani ben olayın tam yüzünü ben bilemem. Ben olayın içinde olan biri değilim. Bana böyle böyle bir duyumlar geliyor. Bu kız ağlıyor ölümlemek için. Bana sığınıyor. Gel bunu bir konuşalım. Efecan benim sözüme güvendi. Sorumluluğun altına girdi. Gitti Çaşara ve Bahattin'e getirdi. Oturduk bir masaya. Ben Lina'nın anlattıklarını bana bana anlattıklarını anlatıyorum. Adamlar sürekli benim cümlelerimi bölüyor, bölüyorlar. benim cümlelerimi kendileri tamamlıyorlar kendi kafalarının isteklerine göre. Beni orada adam gibi dinlemiyorlar. Ben ve Efecan orada diyoruz ki Ura hapisten çıksın. Bekleyin. Lina'nın iddiaları var. Anlattığı bir şey var. Uraz'la Lina'yı görüştürelim. Kararı bunlar artık veya işte Uraz orada versin. Ama kız böyle bir şey anlatırken ve bana sığmışken gidip biz bu kızı yani gidip bu kızı öldürmeyin. Bu kıza bir şey yapmayın. Efecan ve ben bunu diyoruz. Onlar da çok ağır abiler ya. Şerefsizler. Saçarov oradan çıkmış. işte ben buranın eskilerindenim. İşte ben yargısız infaz yapmam. Ben onu yapmam, bunu yapmam. Ben e, biz onu Uraz Veli'nin görüşmesi şeyini deyince de tamam yaparız falan diyor. Beyefendi. Dina sonra bana diyor ki sen bu kıza nerede görüştün? Nasıl görüştün? Ben de diyorum ki telefondan görüştüm. Yüz yüze bir şeyimiz yok. Bana diyor ki sonrasında Enes abi hoş geldin. Bana diyor ki sonrasında ben senin şimdi o Seltova'ya giriş çıkış saatlerini de sana veririm. Ben seni zaten ne yaptığını ne ettiğini biliyorum. O kızı o, od o odadan çıkartmam 5 dakika sürmez. Bu tarz konuşuyor. Diyor ki ben Lina ile konuşacağım. Efecan'ı da alıyorum yanıma. Ben dinlele konuşacağım. Lina'yı e, arıyoruz. Lina'yı iniyor aşağı Gidip oradan alıyorlar. Hiçbir maske vesaire hiçbir şeyleri yok. Arabası apaçık ortada. E, departmanın karşısındaki bu otelden. Hiçbir önlem almadan kızı alıyorlar. Ben onların peşinden zaten gidemiyorum. Artık Saruhan abimizin ortamındaki bir adama güvendiğim için onun yanında gördüğüm, onun ortamına girdiğim bir adama güvendiğim için orada bırakıyorum olayı. Birkaç saat sonra Efe Can'dan bana haber geliyor. Kız öldü. Bana kimse sen böyle bir şey yapacaksın. Şöyle ifade vereceksin. Şunu yap diyeceksin. Bunu diyeceksin diye kimse bana bir şey demiyor. Departmana gidecek ilk kişinin ben olduğum belli. Kızın yeni bir tek ben biliyorum. Kamera görüntülerinde benim o aşağıda orada göründüğüm ortada. Ertesi gün ben kalkıyorum Arslan beni arıyor dedektifler seni peşinde seni arıyorlar diye Ben de diyorum ki Arslan'a getir Starlet'teyim Starlet'in önündeyim alsınlar beni Bunlar alıyorlar Üzerimi üzerimi arıyorlar benim arabaya atıyorlar beni ifadeye karakola götürüyorlar Telefonum falan da alıyorlar bende okuyayım daha önce Kavga için bile Karakola bile gitmemiş bir insan olduğum için Ne yapacağım ne diyeceğimi zaten bilmiyorum Adamları ele vereceğim mi vermeyeceğim mi ne yapacağım bilmiyorum Telefonum şifresini direkt veriyorum. Lafıma güvensinler falan diye. Avukat istiyorsun diyor sorular. Ben avukat istemiyorum. Ben sizinle konuşacağım. hani her şeyi söyleyeceğim direkt şey yapıyorum. Güven kazanmaya çalışıyorum. anlattığım şey inansınlar istiyorum. Bilmiyorum çünkü amına koyayım. Hayatımda başıma böyle bir şey gelmedi. Doktorum la ben doktorum bak. Ben doktorum. Ben hayatımda böyle bir şey yaşamadım. Alıyorlar beni ifadeye. Şimdi, bir dur, dur, bir dur, geçelim. dur. Alıyorlar beni ifadeye. Diyorlar ki, senin dinanın üzerinde parmak izin var kameralarda görüntülüsün Sen dinanın yerini bilen tek sivilsin Sen şu an birinci derece cinayet zanlısısın sen müebbet yiyeceksin Ben de gidiyorum diyorum ki Bu kız bana böyle böyle dedi hani sizin zaten olayların haberiniz var direktif Kadir de orada Bu kız bana böyle böyle dedi Gelip e, Wilson'un yanında bana sığındı dedim Benim bu kızı bir şekilde korumam lazım dedim En azından çalışmam lazım denemem gerekiyordu Gittim. Ee, araya tanıdığım birini soktum. Deneyi arayanlarla görüştüm. Arayanları sordular. Ben de olaydan Lina'nın cinayeti üzerime yıkılmasın diye Çaşara ve Bahattin dedim. Madem bu kadar önlem olmadan hareket edebiliyorlar, bu kadar rahatlar. Benim verdiğim isimden de kurtulurlar. Orada ne yaptıklarını falan, Lina'ya kendilerinin öldürmediklerini falan bir şekilde inandırırlar dedim. Ben bunların isimlerini verdim. Olayı benim üzerinden atmaya çalışıyorum. Sonrasında benim telefonumu aldılar ya bunlar. Gidip Efecan olan mesajlarımdan bu Akın, Atilla, Ivan bunların öldürülmesiyle ilgili mesajları buluyorlar. Bunların arabalarına çökmesi, çökme durumuyla ilgili Efecan'ın bana attığı mesajları buluyorlar. Bizim mesajları silmemişiz. Nasıl oldu bilmiyorum. Beni bu sefer bundan sorgulamaya başlıyorlar. Ben de diyorum ki bak. Bak Kerem Arslan'a bak. Bana bunu ilk sorduklarında ben bunu yaşıyorum bak. Ben aynı bu ben buna bu ifadeyi bürünüyorum bak. Ben diyorum ki bana sorduğunuz bu konu hakkındaki hiçbir soruya cevap vermeyeceğim. Ben bu konu hakkında buraya konuşmaya gelmedim. Bunlar da diyorlar ki senin bir olan müebbetin üçe çıkar. Sen organize cinayet işliyorsun diyorlar. Ben de diyorum ki tamam ben katilim. Atın beni hapse. Ben müebbet yemek istiyorum diyorum. Bunlar ee, şey yapmıyorlar. Kabul etmiyorlar. Hala bana şey derdindeler. İşte Çaşoroğlu'da Bahattin'in ne yaptığını öğrenmemiz gerekiyor. Sen şey yapacaksın. Biz sana kulaklık ve bir tane kameralı gözlük vereceğiz. Teşhisat takacağız sana. Sen gidip bunların şey yaptığını itiraf ettirmeye çalışacaksın. Lan bunu ihanet bu bir şey. Bu benim hayatımı sollandıracak bir olay. Benim daha öncesi gün arkadaşım elimden, elimden alınmış ihanet etti diye öldürülmüş. Şimdi aynısını bana yaptırmaya çalışıyorlar bak. Ben bunu yapar mıyım amına koyayım? Canımı niye tehlikeye atayım ben gidip? Gerekirse gider hapsimi yatarım. Canımın alınmasından iyi değil mi benim için? Gidiyorum ben bu olay hakkında hiçbir şey söylemeyeceğim diyorum. Gidiyorum ben müebbet yatmak istiyorum diyorum. Beni göndermiyorlar hapse. Neyden göndermediklerini de sonradan anladım zaten. Bak 3 müebbet kabul ediyorum. Sırf sizi satmamak için bak. Bana güvenin bak. Ben size şu zamana kadar bir tane yalan söylemedim. Kimse içinde ben size yalan söylemem. Arslan benim kan kardeşim. Ardından aklıma geliyor ki ben müebbet deyip yatsam bile bunlar Efecan ulaşacaklar. Ekip yine patlayacak. Yine ekibin başına bir şey gelecek. Ben de Teğmen odaya giriyor o sırada. Teğmen'le tek görüşüyorum. Diyorum ki ben sizin vaat ettiğiniz yeni kimlik, yeni yüz ameliyatı, hangisi yeni... teymen? Hangisi oluyor? Ve saç rengi miydi? Sarı, Westfield, Westfield, Westfield. Bu giriyor içeri. Diyor ki biz sana yeni kimlik vereceğiz. Senin yüzün ameliyat edilecek. Senin saçın, başın değişecek. Şu olacak. Bu olacak seni bulamayacaklar. Ben yine kabul etmiyorum. Bak ben bunu dakikalarca reddediyorum ve hapse yatmak istiyorum. Beni hapse göndermiyorlar. Bana beni buna zorlamaya devam ediyorlar. En sonunda diyorum ki ekibi kurtarmak için. Efecan'la olan mesajların peşine düşmeyin. Bu olay sorgulanmasın, bu olay sorguya alınmasın. Ben sizin istediğiniz şeyi yapacağım. Bak ben canımı burada yine ekip benim yüzümden patlamamış olsun diye ben feda ediyorum. Bak canımı feda ediyorum. Benim size karşı bir hainliğim veya sizi sattığım yok. Lütfen bana inanın. Şimdi özet geçiyorum. Sen Lina'nın yanına gittin. Çaşaroğlan Lina'yı arıyordu. Muhtemelen götürdükleri yerde dinlemediler bile. Çaşaroğlan Lina'yı öldürdü. Buraya kadar doğruyuz. Lina ile ilgili öldürülmesi değil. Çaşaroğlan ilgili... değil. En birinci şey, şüpheli sensin. Çaşaroğlan ben Bahattin ve Çoşarovla konuştum orada ama hani ço... kız alınırken Bahattin falan yoktu. Bahattin bu olayın içinde. Çaşaroğlan sadece. Evet Bahattin bu olayın içinde yok gibi. Çaşaroğlan Efecan mı aldı kızı? Evet. Efecan, Efe işte... sana söz verdi mi kızı? Efecan bana önceki? şunu dedi. Ben elimden geleceğimi yapanı yapacağımı sana söz veriyorum ama şunu bilerek bana güven. Saçarov abi orada bir şey yap yapmaya çalışırsa, kalkışırsa ben buna engel olamam. Bak ben buna tamam. bu güce sahip olan bir insan değilim. Bunu Çoşarov bilerek bana güven. öldürmeyeceğim dedi. diye söz verdi. Evet. Sen de Çaşarov Soran abilerin yanındaydı. Evet. Gördük diye izin verdin. Evet. Çaşarov abi karaktersizlik yaptı. Güzel. Sonra birinci zanlı sen konumuna düştün dedektif o yüzden beni aradı seni bulduk. O günden beri içeridesin. Anladım. Şimdi bakalım. Bugün geldik şeye. Kaç saat bekledik? Açın lan çeti. <laughs> şey Açın de. lan çeti. Satmış <laughs> mıyım lan? Seni çok merak et oğlum. Yani böyle şeyler. En azından gelip söyleseydin. En azından. Kerem nasıl söyleyeceğim? Ne bileyim ya. Sattın mı? Bak, e Allah be, şey, lan. Yalan söylemeyeceğim. Eğer bu konuda birazcık suçlu olduğunu düşünseydim Lan nereye sokmuşsun? Benim doğru doğru yanlış yanlıştır Seni karşıma alırdım ama Ben hep Yavuz'un bize anlattığı önemli Yavuz ne derse o diye düşündüm Ben de Yavuz'um yapmaz dedim Evet hadi kapat kapat bekle Şu an anlattıklarım Kapatın ifade modunu Ama Seni karşılarına almaya çalışırlarsa Elimden geleni sonuna kadar yapacağımı da bil Yani kim olduğu önemli değil Saçma salak, bir sevkten, saçma salak Gerekirse bir sebepten, belki de bir kadının, bir kızın bana söylediği bir yalandan, ben bu boktan durumun içine girdim. Yaptığım bu saçmalıktan dolayı da kimsenin yanımda kalmasını istemiyorum. Ben, ben sana bir şey söyleyeyim ya, mi? Ben, bir şey yok. Bak sözünüzü kesiyorum. Yani eğer bunları Mükremin abiyle, Saruhan abiyle bir şekilde görüşürsen bize anlattığın gibi onlara da bu şekilde anlatırsan Oğlum bak ben bunu OC söylüyorum bak satmadım. Yani, dedim dedim şu an şey doğru bak OC şekilde söylüyorum bunu size. Ben her şeyin iyi olabileceğini düşünüyorum. Ben deli balı için mevpeti kabul ettim, deli balı için hayatımı tehlike attım şu an. Onlar bizim ailemiz oğlum. Anladın mı? Et tırnaktan Kapatın lan çeti. Mı? Bize ette tırnak muamelesi yapmışlar. Kapatın lan çeti. Kerem. Efendim? Yapacak bir şey yok ben, arkadaşlar. Arıyorum. Saruhan'ın ortamındaki adamı güvendim. Saruhan Benim Saruhan'la görüşmem lazım. Mükremin abiden kime yanlış gelmiş oğlum? Evet güzel. Saruhan abi ulaşılamıyor. Ne yapacağız? Mükremin ara. Emin miyiz? Ara. Mükremin abi seninle görüşmemiz lazım. Konu yalnız mısın? Yavuz yanımda şu anda. Tamam, ben sana konum atacağım. Tamamdır abi. Yalnız şey, normal... Ha sende bizon var. Ben bizonla gelebileceğin yerin konumunu atayım. Oradan alayım seni. Hı Tamam, ben gelebildiğin yere kadar o zaman şeyleşiyorum offroad'la. Sizin mevzu döndü dolaştı benim götümde patladı. Böyle bir şey yok ya. Büyük <laughs> dedin... abi sana kızgın. Anlaşıldığı üzere. Gelsin bir de dinlesin. Arabaya binin de Oğlum, burada benim... durmayalım. Telefonumu şu an bırakmam lazım burada. Nerede? Evet, burada mı? Dur. Evet. Arslan. Hı? Araçta poşet gibi bir şey var mı? Telefonunu bırakmana gerek yok. Telefonu sadece polis takip edebilir. Polis zaten polis bilmiyor. Polis peşine bunu. bir şey koyduysa da amına koyayım dur yardım eder zaten. Niye gömüyorum ben harbiden ya? Telefonum hep polislerde kaldı. İçine bir şey yapmışlardır. Sadece şey yaptım gittiğimiz da. Gittiğimiz yerde Müklemin abiyle konuşurken telephone